Burası 112 çağrı merkezi, acil çağrı merkezi. Bu çağrı merkezinden Türkiye'de 81 tane var.
81 tane var.
Tabii burası 1,5 dönümlük bir çağrı merkezi. Şu anda bu alan 1,5 dönüm.
Evet.
Ve burada ortalama bir vardiyada 300'ü aşkın arkadaşımız çalışıyor. Ve bir günde 24 saatte bu çağrı merkezine toplam 45 bin ile 50 bin arası çağrı geliyor. Sadece İstanbul'a.
Korkunç.
Türkiye'deki çağrı merkezlerimize de yaklaşık 300 bin çağrı geliyor. 81 ildeki çağrı merkezlerimize. Peki bunlar 300 bin.
300 bin.
Ve bunlar ne karşılıyorlar? Bunların karşıladıkları özellikle sağlıktan afata kadar, polisten jandarmaya kadar, ormandan itfaiyeye kadar, sahil güvenliğe kadar
Tüm birimleri topladınız.
birçok acil çağrı merkezi burada toplandı. Bu proje bundan yaklaşık 12-13 yıl önce başlamıştı. 2015-2016'ya kadar yaklaşık Türkiye'de 12-13 çağrı merkezi olarak gitmiş idi. Sonra 15 Temmuz'dan sonra dünyada yani tek numara var birçok Avrupa'da, Amerika'da iki ayrı sistem var. Avrupa sistemi.
Amerika'da 911 galiba.
Evet, iki ayrı sistem var. Avrupa sistemi, Amerika sistemi.
Evet.
Biz Avrupa sistemini benimsemişiz. 1990'larda böyle bir karar almışız. Demişiz ki biz Avrupa sistemini benimseyeceğiz ve 112 çağrı ile ilgili, yani 112 ile alakalı böyle bir altyapıya gitme konusunda bir karar almışız. Ama bu karara AK Parti iktidara geldikten sonra bir eylemlilik ortaya konulmuş, yani başlanılmış ve ardından da dediğim gibi 12 ildeki çağrı merkezi ilk önce Antalya'da başlamış. Ardından da 12 çağrı merkeziyle beraber de devam edilmiş. Fakat 15 Temmuz'dan sonra arkadaşlarımızla oturduk ve Türkiye'nin böyle bir projeyi hak ettiğini, yeni Türkiye'nin yeni yüzünün ve yeni çağrı merkezinin böyle olması lazım geldiğini arkadaşlarımızla konuştuk. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza da bunu arz ettik. Yani bu yavaş yavaş giden projeyi müsaade ederseniz hızlandırmak istiyoruz dedik. Ve 2021 yılı sonu itibariyle Türkiye'de 81 ilde bu çağrı merkezlerinin tamamına geçtik. Hepsine yeni bir lokasyon yaptık. Hepsine yeni bir bina yaptık. Ve eski yapılan binaların önemli bir bölümünü revize ettik. Ama en önemlisi Hakan Bey, mesela bu çağrı merkezinde 1381 kişi çalışıyor.
Korkunç. Sadece burada çalışan sayısı.
Sadece burada çalışan 1381 kişi İstanbul'a 24 saat boyunca hizmet ediyorlar. Vardiya usulü çalışıyorlar ve günde biraz önce söylediğim gibi 45 bin ile 50 bin çağrı sadece İstanbul'da alınıyor. Yani yangından bir asayiş olayına kadar, bir afet olayından yine ormandaki herhangi bir olaya kadar bütün burası bu çağrıların tamamına cevap verip ilgili birimleri yönlendirme kabiliyetine ve kapasitesine sahip.
Sayın